Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Mayasız sarımsaklı ekmek tarifi. Muhteşem oluyor, yumuşacık, mayasız olduğu halde o kadar lezzetli oluyor ki yiyen herkes bayılıyor. Dilerseniz kahvaltı için hazırlayın, dilerseniz çay saati davetleriniz için hazırlayın. Muhteşem oluyor. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine yarım çay bardağı su, bir çay bardağı yoğurt, sekiz yemek kaşığı kadar sıvı yağı, ayçiçek yağı veya zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. İkisini de ekliyoruz. Karbonat ve kabartma tozunu da ekledim. Bu karışımı öncelikle bir karıştıralım. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz. yüz yirmi beş mililitrelik çay bardağı kullandım. iki yüz mililitrelik de su bardağı kullandım. Malzeme listesini ve ölçüleri her zamanki gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ben toplamda üç su bardağı un artı bir yemek kaşığı kadar daha un kullandım. Unun miktarı hem unun kalitesine göre değişebilir hem de bu tarifte yoğurt olduğu için kullanmış olduğumuz yoğurdun sululuk oranı da mutlaka etkileyecektir. Bu yüzden lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. İkinci bardaktan sonra özellikle e, çok dikkatli olun. Ben üç bardak unla bitirdim ama siz iki bardak unla da bitirebilirsiniz. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur yoğurdum. Bakın. Özlü güzel bir hamur olması için iki üç dakika boyunca bu şekilde yoğurdum. Hamurumuz böyle. Şimdi servis tabağının tabanını unla serpiştiriyorum. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler kopartıp unlamış olduğum tabağın üzerine diziyorum. Ben toplamda on bir adet yaptım. on bir on iki beze yapabilirsiniz. Yerleştirdiğimiz bezelerin üzerine de hafifçe unluyoruz. Streç film veya bir poşet ile kapatıp bu hamuru otuz dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Akşamdan yoğurup sabah da pişirseniz olur eğer kahvaltı için düşünüyorsanız.
Şimdi tavanıza veya tencerenize yüz gram kadar tereyağı veya margarini ekleyin. Eriyen tereyağın üzerine ben iki diş sarımsak rendeledim. Büyükçe bir dişti görmüş olduğunuz gibi. Ardından ince ince kıymış olduğum yarım demet kadar maydanozu ekliyorum. Muhteşem bir sos oluyor. Yani o kadar güzel bir lezzet veriyor ki hayran kalacaksınız. Sarım, e, maydanozu ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp ocağın altını hemen kapatıyoruz. Maydanozları yakmayın. Rengi vesaire solmasın. Bu şekilde hemen. Sarımsakları da yakmamak lazım. Sarımsakları koyduk. Şöyle bir iki döndürdükten sonra maydanozları ekledik. Maydanozu ekledikten sonra da direkt ocağın altını kapatıyoruz. Yarım saat dinlenen hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Un yardımı alarak ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz. Dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Daha kolay olur. Ben biraz fazla un koymuşum. Fazla unlu olmasın. Hatta böyle tavaya, tavada pişirirken fazla ununu silkmeyi unutmayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Emoji de olsa yorum bırakmanızı, yorum bırakmanız beni çok mutlu eder. Fazla ununu silkeledim ve ısınmış olan tavama ekliyorum. Her otuz saniyede bir çevirmenizi tavsiye ederim. Orta ateşte pişirin. Çok fazla altı açık olmasın, çok kısık da olmasın. Kurutur. Bu şekilde bir yandan yaptım, bir yandan pişirdim. Tek başınıza yapabilirsiniz. Çok güzel kabara kabara ekmeklerimiz pişiyor. Ee, sıcak sıcak hemen böyle piştikten sonra servis tabağıma alıyorum. Diğer ekmeği tavama koyduktan sonra ekmeğimi soslamaya başlıyorum. Sıcak sıcak soslayın. Bu şekilde bütün ekmekler bitene kadar devam edeceğim.
Yiyen herkes çok beğeniyor. Daha önce fırında pişen sarımsaklı ekmek tarifini de vermiştim. E, milyon izlenmişti ve deneyen herkes çok güzel dönüşler yapmıştı. Ama bu da tavada çok pratik, oldukça da lezzetli. Bu şekilde de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün hamur bitene kadar aynı şekilde üst üste sıcak sıcak sosladım ve ekmeğimiz hazır. Yok böyle bir lezzet, yumuşacık, maydanozun ve sarımsağın o güzel aromasıyla tereyağı ile birleşince gerçekten ortaya çok güzel bir lezzet çıktı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.